Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün zürafa yapımını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz hemen abone olup bana destek çıkabilirsiniz. Arkadaşlar ben öncelikle yazmalarda şu kalın kısımları kesiyorum. Size onu da göstereyim. Yeni başlayan arkadaşlar için önemli. Şu şekilde kalın kısmın zaten altında şeritten tamamen bu yeri çıkartıp atıyoruz. Ben size köşe dönümünü de göstermek istiyorum. Evet, şu şekilde. Ben biraz keseyim. Sizlere köşe dönümünü de anlatmak istiyorum çünkü. Bu kadar yeterlidir. Şimdi arkadaşlar ipimi iğne oyasında şu şekilde gerdiriyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde gerdiriyoruz. Ben bu ipimi, yani zürafa yaparken çok zorlanan arkadaşlarımız var. İlk başladığımızda biz de öyleydik. Yani ip koymalarını tavsiye ederim. Şuradan başlayayım ki videomuz olmasın. Köşe dönümünü de göstereceğim çünkü. Şuradan başlayayım. Bismillah. Evet. Şu şekilde ipimi alıyorum. İpi şu şekilde parmağımın arasına kıstırıyorum arkadaşlar. İğnemi altından geçiriyorum. Bu ipim iğnenin üzerinde kalıyor. Şu ipimi de doluyorum iki defa alttan. Ben tuttururken alttan doluyorum. Siz artık sizin isteğinize kalmış ve zürafa yapımına devam ederken de arkadaşlar alttan doladım ipimi. İpim üstte kaldı ve bu çiftli olan iğnemin arkasındaki gelen ipi de üstten iki defa doluyorum.
Ve şu şekilde zürafamı oluşturmuş bulunmaktayım. Bir tane daha yapıyorum. Üstten iki defa doluyorum. Zürafalarımı yaparken ben üstten doluyorum. Modellerimi yaparken iğnenin altından doluyorum. Çünkü gerçekten zürafa bu şekilde çok güzel duruyor. Ben de bir tane ablamdan öğrendim. Allah razı olsun. O göstermişti. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde iki defa doluyorum ve çektiriyorum ipimi. Yani ipinizi şu şekilde dik bir şekilde çektirirseniz zürafanız da dik durur. Bakın bu şekilde kıvırdığım yerin dibinden, yani dik batmıyorum. Dik batarsam eğer yazmam çok delinir. Şu şekilde alıyorum. Üstten doluyorum ipimi ve çektiriyorum. Zürafalarımızı aynı boyutta yaparsak çok çok muntazam durur modelimiz. Hem zürafamız hem modelimiz. Şu şekilde üstten doluyorum ve çektiriyorum. Yani şu şekilde yeni öğrenen arkadaşlarımıza inşallah faydamız olur. Yani ben Instagram'dan çok mesajlar alıyorum. Allah razı olsun. Destek oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Yapım aşamalarında istediğiniz modelleri çekmeye başlayacağım Allah'ın izniyle. İnşallah çekeceğim. Yavaş yavaş. <clears throat> Evet, bu şekilde zürafalarımı ne kadar küçük atarsam o kadar güzel duruyor. Evet. Üstten doladım ve çektirdim. İpinizi dik çekerseniz modeliniz güzel durur. Evet. Şu şekilde. Şurayı iki kez kıvırıyorum. İnce olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kalın olursa güzel durmuyor. Evet. Bu şekilde üstten doluyorum ve çekiyorum.
Evet, köşemize geldik. Köşemizi dönüyoruz. Şu şekilde köşemiz oluştu zaten. Köşe dönmesinde zorlanan arkadaşlarımız çok oluyor. İnşallah faydamız olur. Evet. Bu şekilde zaten köşemiz oluştu. Sadece dikkat etmemiz gereken yazmayı delmemek için iğneyi yatıraraktan zürafamızı yapıyoruz. Yani şu şekilde yatırıyoruz. İki defa doluyoruz. Üstünden elimizle bastıralım arkadaşlar. Yoksa yazmamız delinir. Ve modellerimde de ben hep bastırıyorum elimde. Ütülü gibi çıkıyor o yüzden. Evet. Bu şekilde köşemizi dönmüş bulunmaktayız zaten. Evet, görünümü de şu şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten zürafayı küçük tutmak önemli olan. İpin de çok yardımı var. Arasına koyduğumuz ip gerçekten kolay kıvırıyorum o yüzden. Yani ben bazen koyuyorum, bazen koymuyorum ama yeni başlayan arkadaşlar için kesinlikle tavsiyemdir. Kendi renginden koyarsanız eğer yazmanın içinde de kalabilir. Dilerseniz çıkartabilirsiniz. Ben çıkartıyorum. İsterseniz kalabilir yani. <clears throat> Evet. Bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Zürafa yapımı budur arkadaşlar. Yani zürafanız ne kadar düzgün olursa üstündeki modeliniz de o kadar düzgün olur. Zürafayı yapan bir insan benim gözümde iğne oyasında her bir modeli yapabilir.
Evet, iki tur kıvırıyorum ve iğnemi alttan geçiriyorum. İp üstünde kalıyor. Bu iğnenin arkasındaki ikili ip de üstünden iki kez doluyorum ve çektiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde zürafamızı bitirmiş bulunmaktayız. Yani benim artık videomun sonu gelsin. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, size sadece göstermek istedim. Yani kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve bana destek çıkmanızı istiyorum. Zürafam bu şekilde oldu. Videolarımı izleyip bana destek olmak isterseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok çok sevinirim. Bu şekilde de ince oluyor arkadaşlar. Yani böyle kendimce bir şeyler anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımda inşallah çekmeye başlayacağım. Pırpır yapımı. Yani yeni başlayanlar için neyde zorluk çekiyorlarsa anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videomu da izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.